Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere nasıl E F C yirmi beşin yani nasıl bedava sürümü oynanabileceğini göstereceğim. Ben PlayStation dörtten göstereceğim. Yani PlayStation beşte de oluyor bu. Şimdi arama yerine buraya çıkıyor zaten arkadaşlar. Buraya basıyorsunuz. Sonra bu sepete ekle yerine buraya basıyorsunuz, tamam mı? Burada üç tane şey geliyor. üç tane seçenek geliyor. Siz en sağdakini E A Sports F C yirmi beş Showcase, onu indireceksiniz. Buraya bastığınızda zaten buraya geliyor. Yani bende indirili olduğu için size satın alma yerine gönderecek. Satın alma yerine gönderecek ama ücretsiz olduğu için sizden, e, para almayacak. Orada kabul edeceksiniz. Yani kart bilginize bile girmenize gerek yok. Direkt ücretsiz olduğu için gerek olmuyor. Sonra burada yükleye-, yüklemesini bekleyeceksiniz. Sonra burada açılıyor.